Merhaba, yine ben ve yine bir beton saksı projesi. Ama bu sefer gördüğünüz gibi daha farklı bir proje. Beton, cam ve halat ipiyle oluşturduğum bu saksıları beğendiyseniz videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Öncelikle kalakim ile macun kıvamında bir harç hazırlıyoruz. Kalakimin içinde kum ve diğer ekstra malzemeler olduğu için ben beton saksı yaparken sadece kalakim kullanıyorum. Hazırladığımız macun kıvamındaki harcın bir kısmını küçük bir kaba alıyoruz. Ardından üzerine bir miktar açık renk boya ekleyerek rengini açıp kıvamını da akışkan hale getiriyoruz. Ben elimde fazlaca olduğu için açık gri silikon bazlı badana boyası kullandım. Siz isterseniz başka çeşit boyalar da kullanabilirsiniz. Ya da hiç boya kullanmayıp harcını direkt akışkan kıvamda hazırlayabilirsiniz. Kalıp olarak kullandığım kapların köşelerine birer parça plastik keserek silikonla yapıştırdım. Böylelikle saksılarım kare değil, köşeli ve daha tarz bir görüntüye kavuşacak. Bildiğiniz süzme peynir kutularını kullandım. Siz elinizde olan kaplarıyla daha farklı tasarımlar da yapabilirsiniz. Kalıplarımı iyice yağlayarak hazırladığım harcı üç kalıba da eşit miktarda paylaştırıyorum. Evde atıl olarak duran ve hiç kullanılmayan bardaklardan üçünün altına silikonla birer kapak yapıştırdım. Bu kapaklar sayesinde bardakları kalıbın ortasına yerleştirince altlarına harç gelecek ve daha sağlam olacaklar. Bardakları kalıpların tam ortasına yerleştirip kalan açık renk harcımı da bir kaşık yardımıyla döküyorum. Bardaklarımın sağa sola devrilmemesi için bantla kalıba sabitliyorum. üç gün boyunca kalıp içinde kuruyan saksılarımı kalıptan çıkarma zamanı geldi. Kalıbı ters çevirip sağından ve solundan hafif oynatınca saksılarım kalıplarından çok rahat çıkıyor. Bunun aslında en önemli püf noktası kalıba harcı dökmeden önce iyice yağlamak. Ne kadar iyi yağlarsanız inanın o kadar kolay çıkıyorlar. İnce bir zımpara ile saksılarımın beton kısımlarında oluşan pürüzleri temizliyorum. Çok fazla düzeltmeden, doğal beton havasını da bozmadan bu işlemi yaparsanız ortaya çıkan sonuçtan o kadar memnun olursunuz. Zımpara işleminin hemen ardından saksılarımı iyice yıkayarak oluşan tozdan arındırıyorum. Bu işlem saksıların su çekmesini sağlıyor ve kurumasını bir iki gün geciktiriyor ama sonuçta daha sağlam olmasını sağladığından dolayı da ben önemsiyorum. Cam ile beton kısım arasında cama yapışan ince beton parçalarını da kullanılmayan sert bir diş fırçası ile suyun altına fırçalayarak temizliyorum.
üç gün kalıpta kuruyan ve iki günde kalıptan çıktıktan sonra kuruyan saksılarım artık neredeyse kullanıma hazır. Daha parlak bir görüntü sağlaması ve daha rahat temizlenmesi için saksılarıma bir kat yat verniği atıyorum. Daha önceki projelerimden bilirsiniz. Yat verniği çok dayanıklı bir malzeme olduğu için vernik konusundaki tek tercihim. Üstelik küçük bir kutu yat verniği ile onlarca proje çıkarmak da mümkün. Vernikleme işleminin ardından dört saat geçti ve tek kat vernik attığım için verniğim kurudu. Saksıların alt kısımlarına bir tarafı yapışkan bir tarafı süngerimsi el işi malzemelerinden kesip yapıştırıyorum. Böylelikle saksıların mobilyalara zarar vermeyecek. Bu el işi malzemeleri tüm kırtasiyelerde var. Hatta keçeden olanları dahi var. Ama illa bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Silikonla kalın bir parça kumaşla yapıştırsanız aynı işlemi görür. Son işlem olarak bir santim çapında halat ipini silikon yardımıyla betonla camın birleştiği noktaya yapıştırıyorum. Ortalama beş altı sıra dönerek bu işlemi bitiriyorum. İşlem sırasında dikkat etmeniz gereken en önemli şey az ama sık aralıklarla silikon kullanmanız. Eğer çok sıkarsanız taşıyor ve bu kötü bir görüntü oluşturuyor. Bu işlemi yavaşça ve dikkatlice yaparsanız sonuçtan memnun kalırsınız. Bardaklarımın alt kısımları bombeli olduğu için taban kısmına göre kestiğim yuvarlak plastik parçaları birkaç delik açarak süzgeçe çeviriyorum ve saksılarımı içine yerleştiriyorum. Böylelikle çiçeklerimi suladığımda fazla su süzülerek bardakların altındaki bombeli kısımda birikecek. Toprakta daha hızlı kurumuş olacak. Ve işte sonuç. Bunu hep diyorum ama gerçekten sonuçtan memnun kalmasam sizinle paylaşmam. Bu proje sonunda ortaya çıkan üç saksıdan da oldukça memnun kaldım. Çok az bir masrafla çok şık ve tarz üç saksım oldu. Eğer siz de saksıları beğendiyseniz farklı kalıplar ve farklı bardaklar ile çok daha güzel projelere imza atabilirsiniz. Ben sadelikten yana olduğum için süslemedim. Deniz kabukları, inci taneleriyle de süsleme yapabilirsiniz bu saksılara. Hadi ben başlangıcı yaptım. Gerisi sizde.